Burada Din İşleri Yüksek Kurulu,
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Hollanda'da inşası tamamlanan Ahi Evran Camisi'nin resmi açılış törenine katıldı. Erbaş burada yaptığı konuşmada Müslümanın elinden ve dilinden emin olunan kimse olduğunu hatırlatarak örnek Müslüman vurgusu yaptı. Müslümanlar olarak gayrimüslimlerle komşuluk yapıyoruz. Medine'de Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam gayrimüslimlerle birlikte yaşadı. Onun hukukunu oluşturdu. Medine Sözleşmesi bunun hukukunun dünya genelinde oluşturulmuş olan prototipidir. Bugün biz kendimizi öyle güzel tanıtalım ki, dinimizi öyle örnek yaşayalım ki bize bakan İslam'a heves etsin. Bize bakıp da Müslümanlıktan soğuma olursa bunun vebalini biz taşıyamayız. Erbaş'ın bu açıklamaları ise arşiv görüntülerini ortaya çıkardı. Erbaş'ın geçmiş yıllarda yapmış olduğu sosyal konut projeleri için yaptığı açıklama gün yüzüne çıktı.
Din İşleri Yüksek Kurulu bunu faiz olarak değerlendirmiyor. Bu faiz değildir diyor. Bu bir karşılıklı ticarettir. Zaruret durumunda olan insanların bu ticaretten istifade etmesi uygundur.